Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kübra Demiralay. Bu videomda sizlere kağıt çiçeği bakımı ve çoğaltılması gibi konulardan bahsedeceğim. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Videoyu beğenenler beğen butonuna tıklayabilirler. Aynı zamanda benimle iletişime geçmek isteyenler Kübra Demiralay 7 Instagram hesabından bana ulaşım sağlayabilirler. Kağıt çiçeğinin birçok farklı türü, çeşidi ve rengi var. Benim elimde sadece tek bir çeşidi var. O da mor rengi. Bunun üzerinden size anlatacağım. Çok fazla güneşi seven bir bitki değil kağıt çiçeği. Tam aydınlık ya da yarı gölge ortamlarda bakmanız gerekiyor. Çünkü güneşle temas ederse birebir şu şekilde yanıklar meydana geliyor çiçeklerinde, yapraklarında. Buna özen göstermeniz gerekiyor. Aynı zamanda bu yapraklara su değerse ya da çiçeğine su değerse kurumalar meydana geliyor. Çiçeğiyle yapraklarına suyunun temas etmemesine dikkat etmeniz gerekiyor. Ben toprak olarak bahçe toprağı kullanıyorum. Şu şekilde göstereyim. Normal bahçenizdeki toprağı kullanabilirsiniz. Bahçe toprağı bulamayanlar hazır torf da kullanabilirler. Ya da hazır torfla bahçe toprağını karıştırarak da kullanabilirsiniz. Saksı olarak da bunu çiçeğinizin boyutlarına ve ebatlarına göre saksı tercih etmeniz gerekiyor. Yani çiçeğiniz çok küçükse çok büyük bir saksıya ekmemeniz gerekiyor. Kağıt çiçekleri çok yıllık bitkilerdir. Ama kışın tamamen kuruyorlar. Don olayı olan yerlerde kışın kuruduklarında mesela kuruyan yerleri saksısını ya da ektiğiniz yeri bir poşet yardımıyla ya da bir saman üzerine koyarak dondan korumanız gerekebilir. Ben Akdeniz'de yaşadığım için kışları ılıman geçtiği için herhangi bir koruma yapmıyorum. Kışları tamamen solduktan sonra, geçtikten sonra tekrardan ilkbahar ayında yeşermeye başlıyor. Çünkü bunun içerisinde yani köklerinde küçük küçük soğancıklar var. Şu an tam adını hatırlayamıyorum onların ama soğanlı bitkiler gibi düşünün bunu. Soğanları ektikten sonra ilkbahar aylarında yeşeriyorlar sonbahara kadar ve kışın tekrardan kuruyorlar. Bu yüzden çoğaltılmasını da içerisindeki küçük soğanları alarak başka yerlere ekerek çoğaltabilirsiniz. Ya da şu diplerinden kökten ayırma yöntemiyle yapabilirsiniz. Bakın bir sürü ayrı ayrı şeyleri var, kökler var. Yani ayrı ayrı bitki var burada. Bunların herhangi birisini alıp farklı bir yere ektiğinizde çoğaltmış oluyorsunuz. Çelik ile çoğaltmasını bilmiyorum. Belki vardır ama benim bu konu hakkında herhangi bir bilgim yok. Buna dikkat edebilirsiniz. Dediğim gibi ilkbahar aylarında yeşermeye başlıyor ve yaz ortasından sonbahar sonlarına doğru çiçek açıyor. Çiçekleri de bu şekilde. Şöyle göstereyim.
Benim kağıt çiçeği hakkında anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan sorular olursa bunları yorum kısmında dile getirebilirsiniz. Ya da benim bahsetmeyi unuttuğum konular olursa bunları tekrardan yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir de son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Kağıt çiçeğine çok fazla böcek düşüyor. Çok fazla bitlenme oluyor. Bunu gördüğünüz takdirde bunun için bir ilaç kullanabilirsiniz. Bunu da ziraatçılardan edinmeniz gerekiyor. Benim şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Tekrardan kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu videoyu da beğenenler beğen butonuna tıklamayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.